Merhaba, bugün sizlerin de çok beğeneceği harika bir çorba hazırlıyorum. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin. Tencerem içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağını alıp eritiyorum. Ardından içerisine 2 yemek kaşığı dolusu mısır unu ekleyerek ortalama 10-15 saniye kavuruyorum. Lütfen tarifimi beğendiyseniz kaydetmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Mısır ununun kokusu çıktıktan sonra içerisine bir adet küçük patates ve bir tane soğan ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Eğer evinizde varsa yarım tatlı kaşığı da zerdeçal ekleyin arkadaşlar. Eğer yoksa sorun değil. Birkaç saniye bu şekilde karıştırıyorum ve içerisine 7 su bardağı sıcak su ekleyerek patatesler yumuşayana kadar haşlanmaya bırakıyoruz. Basit, çok lezzetli ve sizlerin fazla zamanınızı almayan harika bir tarif oluyor. Sizler de her gün hangi çorbayı hazırlasam diye düşünüyorsanız lezzetli ve pratik olan bu çorbayı mutlaka denemelisiniz. Çorbamı son kez karıştırıyorum ve orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Ortalama 15-20 dakika patateslerin yumuşaması için yeterli bir süre arkadaşlar. Patatesler tamamen yumuşayınca blender yardımıyla onları püre haline getiriyorum. Tadı harika ve herkesin kolay bir şekilde hazırlayacağı nefis bir çorba oluyor. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Kıvamına geldi arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olması yeterli. Tabii sizin gözünüze eğer kıvamı fazla geldiyse bir çay bardağı sıcak su da ekleyebilirsiniz. Ardından içerisine yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve bir taşım kaynamaya bırakıyorum. Kıvamı da bu şekilde arkadaşlar. Artık servisine geçebiliriz. Porsiyona göre 4 ila 6 kişilik bir çorba oluyor. İsterseniz arttırabilirsiniz de. Ben içerisinde bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağını ısıttım. Üzerine bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekleyerek üzerine döküyorum. Bu şekilde yağlı bir sos hazırladım. İsterseniz sade de tercih edebilirsiniz. Kıvamı, tadı harika olan bu çorbayı mutlaka sizler de denemelisiniz. Bu çorbanın benzerine cennet çorbası diyorlar arkadaşlar. Kıvam bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.